Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tiramisu'yu yapıyoruz. Malzemelerimizi sayalım, hemen başlayalım. 1 litre süt, 1 paket vanilya, 1 kaşık kahve, nişasta, un, kakao, tereyağı, bir tane yumurta sarısı, bir paket kedi dili, bir bardak ılık su, bir bardak şeker, kara borcan, bir paket de labne. Malzemelerimizi saydığımıza göre hemen başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Önce tiramisu'nun muhallebisini yapmaya başlayalım. 1 litre sütümüzü dökelim. Şimdi sütümüzü koyduk. Nişasta, un ve yumurtayı da ekleyeceğiz. Bunları ekledik. Bir de şekerimizi ekleyeceğiz. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Arkadaşlar muhallebimiz koyulaştı. Şimdi kapatıyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağı ve bir vanilyayı ekleyip karıştıracağız ve soğumaya bırakacağız. En sonda içine labne ekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz kedi dili bisküvilerimizi dizelim.
Arkadaşlar öncelikle granül kahveyi ılık suda eritelim. Kedidili bisküvilerini dizdikten sonra üzerine dökeceğiz. Birazcık yumuşamalarını istiyoruz çünkü sert olmasınlar. Hadi dizmeye başlayalım. Arkadaşlar muhallebimiz birazcık daha soğudu. Şimdi içerisine bir paket labne ekleyip karıştıracağız. Daha sonrasında ise porsiyonlayıcının içine aktaracağız.
Evet arkadaşlar, muhallebiyi de döktük. Tek bir işimiz kaldı. O da kakaosunu serpiştirmek. Hadi onu da serpiştirelim.
Arkadaşlar biz tiramisu suyumuzu bitirdik. Şimdi bu göstereyim.
Bir gösterelim. Bu şekilde soğusun, afiyetle yiyeceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.